Crazy Friends kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre.
Ben de Can.
Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta bu, bu yıl U H C'de birebir atacağız ve tekrardan da bugün yanında Can var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Gençler bu arada ee, şey önceki yani saat altı dünkü saat altı buçukta yanın, yayınlanan Can'ın çektiği eski videosunu da izleyebilirsiniz gençler. O da güzel bir videoydu. Tavsiye ederim yani.
Evet.
Senin başka diyeceğim bir şey var mı kanka?
Arkadaşlar şu anda çıkmış i butonuna da ilk attığımız S G videosu ve benim attığım ikinci S G videosuna da gidebilirsiniz.
Evet gençler. Şu anda da gördüğünüz gibi U H C'yi biliyorsunuzdur yani. Normalde ben Badline'de laglıyımdır. Ama E U, E U yerine N A'dan girdiğim için ne aynen şu an lagım yok.
Ne ya? Ah, benim birazcık ortada sıkıntı var kanka.
Şimdi neler çektiğimi anlıyor musun?
Hayır. Senden daha az nedir yani?
Oha.
<laughs> Arkadaşlar hani hack falan kullanmıyoruz zaten.
Adama bak.
F üç A da yok. F üç A da çekmiyoruz zaten, ben bir sekiz.
Zaten bir sekizdeyiz. Bence Can beni alır. Tamam yaptım. Ya lavamı kapatma bak. Geri dönüyor bak. Ana adama bak.
<laughs> Lan al işte.
Aha tamam. Suyunu keşke kapatsaydım Michael. Ana cep. Abi başvuru formunun birinci kayıt maddesinin kuralına göre ben gelmiştim. Ama siz maalesef şu an başvuru formu...
Lütfen benim dediğimi tekrar etme.
Sen... Ah! Ağzına vurayım senin. Neyse gençler ilk mücadeleyi Can kazandı. Ben de yürek yemiş gibi şey yaptım. Ama gençler aynen sadece bu U H C.
Bu U H D atacağız bu arada. Dur. Bu U H D.
Ve gençler bize tasarım yapacak varsa Skype'larımız her zaman aşağıda bulunmaktadır. Tasarım yaparsanız siz de videomuza falan gelebilirsiniz yani sizlerle de.
Evet. Arkadaşlar bize e, yani şöyle intro yapabilirsiniz. Intro gerçekten bize lazım. Kanalımız için avatar güzel oldu. Heat avatar.
Bu arada da o arkadaşa da gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, kanal linkini bir de aşağıda veririz gençler unutmazsak.
Kanalın adı e, aynen. Zaten tasarım yapan kanal linkini açıklamada veririz de. <laughs> Emre'cim gelme istersen.
Bir de gençler e, bu arada e, biz bu videoyu çektiğimiz zaman şu anda da yirmi aboneyiz.
Ah.
Gerçekten bunu bir günde başarmak çok büyük bir şey. Hepinize bu yüzden de teşekkür ederiz yani. En azından yirmi kişiyi bizi seven olduğunu şu anlık öğrendik.
Oh. Bakalım gelen like'lar karşısında neler sergileyeceğiz. Abi ben niye suyu koyuyorum?
Ben laga girdim şu an. Bekliyorum. Tamam. Vay. Vay pero. Hop.
Abi gelme. <laughs>
Bekle bir saniye. Mouse hassasiyeti, hassasiyetimi ayarlayabilir miyim Can?
Tamam.
Tamam bir saniye. Tamam ayarladım, go.
Heh, tamam.
Ve gençler e, biraz daha çok az da olsa biraz kasma varsa da özür dileriz.
Arkadaşlar.
Yani sizler için en iyi kalitede video çıkarmaya çalışıyoruz. Ama
Uy. Kanka daha demin var ya senden bir kalple kaçtım.
Ben de şimdi sende bir kalpten kaçtım. Bir şey diyor muyum ben?
Hayır.
<laughs> Hayır. Ay. Can. Can.
Abi her ok attığımda yarım kalp fazlalaşıyor, yeter hatta. Gıcıma gitti.
Can. Hadi lan.
İki kalp.
Gençler yani Can'la da böyle e, artık yani kanalın... Abi <laughs> konuşamıyorum şu aralarda. Şimdi oyuna odaklanıyoruz gençler, biraz susuyoruz çünkü bu videoda kesme falan kullanmayacağımızı söyleyelim.
Hı?
Çünkü tamamen oyuna odaklandığımız için tabii ki de sessiz kalabiliyoruz. Abi ne oluyor lan?
Ha, lavı kapatmam lazım.
Adam.
Abi lav, lav hariç her yeri kapattım. <laughs>
Aa dur, lavı kapatmamış hala. Tamam.
Lavı sen mi aldın?
Kaç yapalım var aynen.
Ne yaptık lan biz? <laughs> Dört kalp, dört tane getirdim. Senin?
Benim de beş.
Abi daha demin yarım kalple kaçtım.
Tam dörde düştü şimdi.
Yalnız şu an daha demin yarım kalple kurtuldum benden, o benim gıcıma gitti.
Aa, abi lan.
Arkadaşlar ben de bu.
Oh oh oh. Oh my god.
Kaç kalp olduğunu söyleyeyim mi? Yarım.
<laughs> Yemin et.
<gasps> Yarım kalple. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben de e, solo build U H C falan atacağım.
Yani gençler ben de arkadaşımın hesabındayım. Torotlar! <laughs> Abi yapma.
Abi.
Tamam yerim.
Abi bu nasıl bir kapışma? Arkadaşlar şu an yani biz çok eğleniyoruz.
Uygarlık kurduk.
Ay.
Yani umarım siz de eğlenirsiniz. Hatta gençler sizleri de videolarımıza falan konuk alabiliriz yani. İster <clears throat> isterseniz lan ben bir saniye. <clears throat> Kusura bakmayın gençler, az önce biraz sesim falan kalınlaştı. O yüzden özür dilerim de sen arkadan bana ne yapıyorsun?
O katı.
Ah! Kendimi yaktım az önce. Malım ben. You are the mal. Abi kaç yapalım var?
İki. İkisi de Golden Heat yalnız.
Bende de üç tane, bende şu an üç tane golden heart var.
<laughs>
Ya abi yanmadı.
Ha, lavı kapat. Abi şansın varken kapat şu lavı. Kapandı mı lan? Ha, tamam. Kapandı.
Hadi lan.
Bunu da kapa. Suyu dök altına. Tamam. Kanka vereceğim şu an var ya hiçbir lav kovan falan harcamadım yalnız. Kaç yapılım var şu an?
Bir.
E, benim de bir.
Aa! Kaç kalbim var doğru söyle. Hadi lan.
Oh. İki buçuk. Dört.
Gençler biraz videoyu çektiğim için e, biraz kasıyor, ondan dolayı yani bana noob falan demeyin, yoksa yani Can'la berabere kaldığımızda söyleyebilirim bu arada. Gel buraya. Pardon abi.
E kanka çangını düşür.
Çangım üç.
Tamam ikiye al.
O zaman.
Kasması açından. Tamam ben duruyorum, ikiye al iki.
Tamam.
Aldın mı?
Tamam elli beşe çıktı, tamam güzel.
Tamam kasma gitti. Şu anda da yani arkadaşlar Emre ekran kartını güncellediği için kasma da olabilir.
Aa.
Lavını da kapattım.
Lan ben ne yaptım? Siz bu oyunu saymayın ulan. Sen mal gibi bir şeyler yaptın değil mi orada?
Oradan oraya gittin, oradan oraya. Evet, oradan oraya, oradan oraya.
Gençler ben her günde günlük videolar... Ne yaptın lan? Ben de sandım lav koyacak.
<laughs> Kardeş lav da koy. Lavım koyulmadı. Abi ne olur gelme.
<laughs>
Gelme gelme. Lavım koyulmadı. Lavı koydum, geri aldım.
Şu an kaç kalbim var doğru söyle.
İki. Ben sen lavı oraya koyduysan ben yine kapatırım.
Ben de yeni lava alırım ve seni keserim.
İnan.
Vay. What? Oley. Laga girdim galiba.
Yok kanka lag yok. Da benim yayımda lag var.
Kaç kaç kalbim var şu an?
üç, altı, yedi. Abi sana biftek... <gasps> Oh. Hop. Hop.
Kaç yapılım var? yedi mi?
Aynen yedi. Ve şu an e, altı işte.
altıya mı?
Ay elim yoruldu abi. Ay. <laughs> Sen şu suda yavaşla bakalım. Tamam kapatırsın ama suda yavaşladım. Ben de gaple'ımı yedim.
<gasps> Hayır, hayır. We can do this. We can do this.
Tamam yedek suyumu da aldım. Abi öl artık. Hadi hadi. Hadi. Yarım kalbe kurtuldu. Abi yeter artık ama. Ok atamıyorum. Çanklarım yetmiyor ok atmaya.
Ha ha ha.
Abi, oha. Oltayı öne attım, bana geldi olta.
Öldüm ben. Öldüm.
Gapple yesene. Yardım var. Gapple yemiyor.
Gençler şimdi e, şu an çok tehlikeli bir hareket yapacağım. Hadi hayırlısı. Çünkü bu benim son şansım.
<clears throat>
<laughs> Oh my god. Tamam cicim.
Hareket yapmadım bu arada.
Bu arada oh my god dedim ben. Gençler bu da son el mi olsun kanka, yoksa iki el daha mı çekeriz?
Ee, iki ay daha gidelim. Video kaç dakika? Oğlum video bayağı beş dakika falan olmuştu lan. altı falan. Şöyle bir on dakika olsun ya.
Oha do oha şu an ben Rect'in babasını yedim abi.
<laughs> Ben hiç Gapple yemedim.
Ben daha yemedim ki. Allah baba.
<laughs> Teşekkürler kanka. Ulan Gapple yememe challenge yapacağım mı?
Ya. <laughs> Bir el daha gönder. Ulan ne yapıyorum lan ben?
<laughs> Ulan Gapple yememe challenge yapacağım dedim. Gapple yemeden kim?
Tam yapıl yememe challenge yapak mı lan?
Tamam hadi Gapple'ları ben üst at.
Ama yiyen erkek değildir.
Tamam ben Gapple'ları üst attım. Da kanka yalnız Gapple yememe challenge yapacağım dedim tek o.
Tamam ben.
Neyse tamam. İşin bokunu çıkarmayalım. Oo! Emre öleceksin. Oo. Ay, ay.
<laughs>
Abi abi kardeşinin selam varmış. Kardeşinin selam varmış. O reis kardeşinin selam varmış.
Adam yapılı yemiyor ya. Tamam cici.
Tekrardan yapak mı Gapple yememe challenge?
Tamam hadi bir tane daha yapalım. Gençler bu da son el olsun çünkü videonun fazla uzun olmasını istemiyoruz.
Evet.
Ee, ve biraz konuşmadıysak da sizlerle kusura bakmayın yani.
Ama yani arkadaşlar şu an gerçekten eğleniyoruz yani.
Aynen öyle. Ve sizler için de bayağı bir video stoklayacağız gençler. Çünkü biliyorsunuz ki sınavlarımız var. Biz de onlar için şu an stok yap... Oh. Bırak beni. Mu- mutant örümcek peşimi bırak.
Hayır. Neredesin lan sen? Aa!
Kaç kat doğru söyle. <laughs> Katniss.
Dur kanka son el yapak keser şey var son.
Yok kanka bayağı uzun olmuştur videoya.
Tamam. Neyse. Biz izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, önemlisi de sağ altta olan e, sağ altta olan butonda basarak kanalımıza abone olursunuz ve hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Bu arada da gençler lütfen lütfen de arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Tekrardan hoşçakalın.
Ve bay bay.
Bay bay.